Evet, ilk zamanlardaki kameram web kamera bin seksen p Logitech e, i kameraydı. Ama çözünürlük fazla geldi. Ondan sonra bu kamerayı aldım. Şu anda bunu kullanıyorum. Ama arada bir donmalar yine oluyor karşı tarafa. yedi yüz yirmi p kamera. Şu anda e, bunu da bırakacağım. Bu kamerayı yeni aldım. Bu kamerayı deneyeceğim. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda e, görüntü daha kaliteli olacak. Donmalar da olmayacak canlı yayınlarda. Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jetali. Şimdi bu videomuzda <clears throat> malum e, ben bir ara bende bin seksen p kamera vardı. Çok ağır geliyordu. Ondan sonra dedim ki dört yüz seksen p alayım. dört yüz seksen p kamera alayım. Canlı yayınlarda kopmasın falan. Bu sefer de o da görüntü kalitesini bozdu. Şu anda da bende ne kadar e, kaç p kamera var? yedi yüz yirmi p H D kamera var. Bu fena değil ama internet hızı e, sık sık düşebildiği için ve canlı yayınlarda internet hız kalitesi sıkıntı yapabildiği için, video kalitesinde falan biraz az bir şey yüksek gelebildiği için dört yüz seksen p az geliyor. yedi yüz yirmi p de biraz fazla geliyor. Onun için dedim ki bu sefer e, bir araştırma falan filan yaptım. altı yüz kırk p kamera aldım. Biraz önce altı yüz kırk p kamera aldım. Bu altı yüz kırk p kamera dört yüz seksen p aşırı az geliyor. üç yüz yirmi falan filan zaten aşırı az gelir. Görüntü kalitesi hepten bozulur. E, yedi yüz yirmi p de biraz fazla geliyor. Çünkü Türkiye'de internet hızı fazla olmadığı için altı yüz kırk p dört yüz seksen ile yedi yüz seksen p, yedi yüz yirmi p arası bir değer olduğu için altı yüz kırk p, yani şimdikinden altı yüz kırk, altmış, yirmi de burada, e, altmış, yetmiş, seksen, yani sıfır onda seksen mi oluyor? Kaç oluyorsa altı yüz kırk p e, kamera aldım. Kamera aldım. Baktım ki fiyatı pahalı değil. Yani e, çok yüksek teknoloji kameralar var. on sekiz bin lira bir kamera. Webcam yani bir de bu. Webcam on sekiz bin lira. Ama hepten ileri seviye. Yani bin seksen p'de geçen webcam var. on sekiz bin lira bir tane webcam. Bunu kaça almıştım unuttum. yedi yüz yirmi p'ler falan yedi yüz sekiz yüz lira falan civarında. Ama ben yüz otuz bir T L'ye e, altı yüz kırk p kamera aldım. Dedim ki şimdi o da birkaç gün içinde gelir. Dedim ki yedi yüz yirmi p bile fazla geliyor. İnternette bakıyorum donuyor, bilmem ne yapıyor falan filan. Yani internet hızı anlık düştüğü zaman küt donduruyor.
Cep telefonunun kendi küçük olduğu için falan cep telefonuna dönmüyor. Öbür türlü donuyor falan filan. Bugün canlı yayında bir de denemeler yaptım. Şimdi ben ne yapıyorum? E, canlı yayını stüdyo üzerinden açıyorum. Mecburen öyle e, kuruluyor. Stüdyo üzerinden açtığım zaman stüdyo üzerinden izlerken rahat olmuyor. Ondan sonra dedim ki ben bugün bir canlı yayında deneme yaptım. Stüdyo üzerinden küçülttüm onu. Normal e, karşı tarafın sizlerin gördüğü gibi. Göreyim dedim, bir baktım sıkıntı yok. Ondan sonra dedim ki ben stüdyoyu kapatayım da kendimi normal izleyeyim dedim. Stüdyoyu <laughs> kapattığım zaman canlı yayın kapattı. Bu canlı yayının sonunda öyle deneme yaptık. E, demek ki stüdyo aşağıda olacak. Yeni sayfada normal e, görüntüde açacaksınız yayını ve kamerada yedi yüz yirmi p fazla geliyor. Şu anda Türkiye şartlarında yani fiber internet var, yedi yüz yirmi p e, kamera canlı yayında fazla geliyor. yedi yüz yirmi p. Normalde bin seksen p'nin bile fazla gelmemesi lazım. Ama burası Türkiye. Madem internet düşük, biz de ne yapıyoruz? Hızımızı düşürtüyoruz. Kameranın çözünürlüğünü düşürtüyorum. dört yüz seksen p yaptım. Yani video çekiyorsun böyle gösteriyor falan, çok kötü gözüküyor. dört yüz seksen p kötü gözüküyor. Canlı yayında da e, normal kamera videolarda falan da. Ama şimdi dört yüz seksen p değil de yedi yüz yirmi p değil de bu yedi yüz yirmi p'nin çok az e, altı olan altı yüz kırk p kamera aldım. Ve bu sayede ne yapacağız? Bundan sonra altı yüz kırk p kamerayla aşırı derecede canlı yayında internet düşse bile zorlanmadan zorlanmadan ve videolarımızda da çok fazla yer kaplamadan ne yapıyorum? Ee, canlı yayın yapıyorum. Bu sayede YouTube'a da fazla ağırlık da vermemiş oluyorum. Çünkü YouTube bazı kanalları biraz da neyden dolayı kapatıyor? Ee, ağırlık olarak görüyor. Anladığım kadarıyla. Dolayısıyla e, montaj programında zaten sıkıştırıyorum bunu. Şimdi montaj programında da bir tık daha sıkıştırdığım zaman bu sefer ne olacak? Ee, benim videolarım, canlı yayınlarım fazla yer kaplamamış olacak. Olay bu. Olay bu. Yani altı yüz kırk p kamera tam orta şeker olmuş olacak. Çünkü dört yüz seksen p'yi aldım, denedim. Logitech olmasına rağmen aşırı derecede görüntü kalitesi bozuk. Şu anda görüntü kalitesi iyi. yedi yüz yirmi p'de ama yer çok kaplıyor. Ben zaten çözünürlükte düşürüyorum ben bunu. Ama işte bazı programlar varmış. Hem çözünürlük yüksek olacak hem de görüntülü şey yer kaplamayacak. Görüntü kalitesi de iyi olacak falan filan. Yani ben paralı montaj programı kullanıyorum şu anda.
Ama işte çok ileri seviye programlar varsa, yani mesela e, üç yüz yirmiye düşürüyorsun çözünürlüğü. Bunda görüntü kalitesi tam ekranda bozuluyor. Bazıları diyor abi önceden kaliteliydi senin videoların. Yani şimdi e, önceden parasız program, şu anda paralı program. Ben buna para ödedim yani. Şifrelerini aldım, para ödedim. Ömür boyu parasını ödedim ben bunun. Şimdi bilemiyorum, bilemiyorum. Yoksa iyi programı almadık mı falan diyeceğim. Fena değil ama yani üç yüz yirmi e, çözünürlüğe düşürdüğümüz zaman, üç yüz yirmiye düşürdüğümüz zaman küçük ekranda netlik bozulmuyor. Ama büyük ekranda olduğu zaman netlik bozuluyor. Yani öyle bir şey olsun ki bana kalsa küçük ekranda da büyük ekranda da netlik hiç bozulmasın ve çok az yer kaplasın. Ama şimdi sizin kameranız yüksek olduğu zaman bu sefer siz onu düşürseniz de çok aşırı düşmüyor. Bu sefer ne yapıyor? E, kaliteyi bozuyor falan filan. O yüzden ben dedim ki bu sefer ne yapalım? E, altı yüz kırk p kamera deneyelim. Çünkü dört yüz seksen p'yi denedim, aşırı düşük geldi. E, yedi yüz yirmi e, biraz fazla geliyor. bin seksen p zaten hem pahalı, kamera pahalı. Onu da almış oldum. Buralarda bir yerde kullanamıyorum yani. Kamerayı aldık, kullanamıyorum. bin seksen p'den çok fazla geliyor. O zaman şu anda dedim ki ben altı yüz kırk p'de karar kılalım. Madem dört yüz seksen az geliyor, yedi yüz yirmi p bile fazla geliyor. O zaman altı yüz kırk tam ortası olmuş oluyor. O yüzden altı yüz kırk p kamera, e, altı yüz kırk p'ye dört yüz seksen umarım şey gelmez. Yani kalite bozmaz. Umarım kaliteli olur ve umarım canlı yayınlarda donmasını engeller. Yani yüksek çözünürlükte olduğu zaman küt donuyor. Elle girdiğin zaman falan filan bozuyor mu bilmem ne yapıyor falan filan. O yüzden altı yüz kırk p kamera bence ideal olacağı benziyor. Bakalım birkaç gün sonra kamera geldiği zaman videoları ve canlı yayınlarda yayınları onunla yaptığım zaman bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Yani şimdi böyle bir şey ki internet Türkiye'de ağır. Yani fiber internet kuruyoruz, kullanıyoruz. Ağır. Bazen uçuyor. <laughs> Bazen de yerlerde sürünüyor. Yani olsun ki yani yirmiye yirmi olsun. yirmi, upload yirmi, download. Yeter. İkisi de yeter yani. Download da fazla olmasın. Upload da yirmiyi geçmesin. Yani ikisi de indirme ve yükleme yirmi olsun. Sabit olsun tüm Türkiye'de. Yani öyle bir şey olsun ki herkesin sabit paketi olsun. bin megabit internet olmasın yani. Şimdi yüz yüz elli megabit alıyorsun. Yine hızlar düşük oluyor. Şimdi bilsem ki gerçekten hız uçacak, netlikte hiçbir sıkıntı olmayacak. Sadece karşı tarafın internet hızı düştüğü zaman sıkıntı olabilecek falan.
Yani ben e, bin seksen p ile e, canlı yayın yapacağım. Hiçbir sıkıntı da yaşamayacağım. Bilsem ben bunu. O zaman ne yaparım? bin seksen p kamera bin megabitte internet alır. Ha, gerçi bu kadar çok büyük gelirimiz yok ama yani ilerleyen zamanlarda denerim onu. Ama düştüğü zaman çok aşırı düşüyor. O zaman düşünsene yani bin megabit internet kullanıyorsunuz. Faturayı normalin üç katı ödüyorsunuz neredeyse. Bunun karşılığında e, sizin e, canlı yayınınız yine donuyor. O zaman bir değeri kalmıyor. bin megabit internet de alırım yani. Zorlarım imkanları alırım. Ama e, işe yaramadıktan sonra, yine donduktan sonra bu sefer çıldırırım. O yüzden çıldırmamak için ne yapıyoruz? İnternetimizi yükseltmek yerine, çünkü Türkiye'de dengesiz. Bir iniyor bir çıkıyor, bir uçuyor bir bilmem ne oluyor falan. Madem öyle, o zaman interneti e, şey yapmak yerine, interneti paketi yükseltip faturaları yükseltmek yerine, şimdilik parayı bulmadım, onu deneyemiyorum. E, ne yapacağım? Paketi yükseltmek yerine e, webcam'deki çözünürlüğü düşünüyorum, düşürüyorum. İşte çeşitli programlarla falan filan da uğraşmıyorum. Ne yapıyorum? Kameranın kendisini e, yedi yüz yirmi p'den düşürüyorum. Şu anda kaça? altı yüz kırk p'ye. Bu sayede ne olmuş oluyor? Bir tık daha kamera e, kalitesi biraz daha düşüyor. Düşecek. Ama e, dört yüz seksen p gibi düşmeyecek. Olay bu. Ve zaten ben montaj programıyla ben onu üç yüz yirmi p'ye mecbur düşürüyorum. Çünkü uzun oluyor. Aşırı ağır oluyor bu. Olay bu. Olay bu. Ama bu kamera kendisi altı yüz kırk p'de çekip bir de onu düşürdüğümüz zaman bu sefer ne olacak? Normalde bir megabayt kaplıyorsa yarım megabayt kaplayacak yer. E, dolayısıyla e, yüklerken falan filan herhangi bir sıkıntı olmayacak. YouTube'un da aşırı böyle dikkatini çekmeyecek. Çünkü YouTube anladığım kadarıyla bazı e, gereksiz ve ağır bulunca videoları, canlı yayınları falan o kanallarla uğraşıyor. Anladığım kadarıyla, benim anladığım kadarıyla. Olay bu. Rating yüksek alsa da yine uğraşıyor. Çünkü kendine ağırlık olarak görüyor onu. Ama biz ne yapıyoruz? YouTube'u da düşünüyoruz. O varsın biz de uğraşsın. Ee, kendimi de düşünüyorum. Ve yani niye canlı yayınlarda donayım ki yani ben? Adama sesim gidiyor, <laughs> görüntü gitmiyor icabında. Ha, bakıyorum, görüntü bilgisayarda benim dondu. Bakıyorum kendime, dondum ben. Ondan sonra telefonda bakıyorum, hiç de donmamış. Telefon küçük olduğu için, ekran küçük olduğu için telefon daha iyi kaldırabiliyor. Ama adam belki büyük ekranda televizyonda izlemek istiyor beni. Niye donayım ki ben ona yani? O yüzden ee, yani o zaman ne olacak? Çözünürlüğü bir tık düşüreceğiz ki internet hızı kaldırabilsin. Türkiye şartlarında. Ama tabii ki ilerleyen hızların, ilerleyen zamanlarda bin megabit internet hızı Standart olsa keşke. Ve e, download, işte e, download bin megabitte e, download paketlerde ne yazıyor? Çok yüksek rakamlar yazıyor. Yani download ve upload, yani indirme ve yükleme bütün dünyada standart yüz megabit olsa mükemmel olur. Hiç düşmeyecek. Standart. Düşmesin, çıkmasın, sıkıntı yok. Çıkmasın yani. Çıkmasını da istemiyor. Yani öyle bir şey yapacaklar ki bütün dünyada ikisi de upload, yani in, e, yükleme ve şey e, indirme ve yükleme. Upload yükleme, e, download indirme. İkisi de sabit yüz megabit olsa bütün dünyada ilerleyen zamanlarda belki böyle şeyler olur. Düşmese bu sefer ne olur? Sizin e, çözünürlüğünüz, yani kamera çözünürlüğünüz bin seksen p olsa bile e, bu sefer ne olur? Herhangi bir donma yaşanmamış olur. Görüntü kalitesi de çok yüksek olur. Ama şu anda Türkiye ve dünya şartlarında yüksek internet hızı madem alamıyoruz, o zaman ne yapacağız? Elimiz mecbur. Ne yapacak Jetali? Madem yüksek internet hızı alamıyoruz, o zaman ne yapacağız? Ee, şey yapacağım. <clears throat> Ne derler ona? <clears throat> altı yüz kırk p'yi deneyelim bakalım. Çünkü geçen canlı yayında bildiğin dondu. Küt gitti. Ben kendim izlerken ben dondum yani. O yüzden artık öyle bir şey istemiyorum. Bir altı yüz kırk p'yi de bir deneyelim bakalım ne olacak. Ama altı yüz kırk p'de herhangi bir sıkıntı olmaz ise ne yapıyoruz? yedi yüz yirmi p'yi kalıcı olarak hayatımdan kaldırıyorum. bin seksen p haddimize değil yani. bin seksen p benim yayın yapmam için bana lazım işte en az beş yüz megabit internet lazım. Yani hız sabit olsa, hiçbir sıkıntı yaşamasa ben yüksek faturaya da razı olacağım neredeyse. Ama öyle bir şey ki yani yüksek fatura sana denildiğini veremiyor ki. Mesela yirmi diyor, sana beş bile veremiyor. Bazen düşüyor ikiye. Ne anladım o işte? Bu sefer ben elli diye alacağım yüklemeyi. Diyeceğim ki kaliteli internet yapacağım. Abi bir bakacağım elli düşecek beşe, o zaman kızarım yani. Şu anda interneti sağlayamıyor. Hem de en iyi firma Turkcell yani bu. Turkcell bile sağlayamıyor. Bazen de uçuyor. Yani verilen limitin üstüne çıkıyor bazen. Önemli olan yani insanlar ne kadar yoğun da olsa ne yaparsa yapsın sen o internet hızını sağlayacaksın agacım bana. Herkese sağlayacaksın. Ya da yapmayacağım bu işi. Yani bu internet birçok yerde işte cep telefonu ve internet en iyi Turkcell değil mi? Ben senelerdir yirmi beş senedir Turkcell kullanıyorum. Arada bir geçtim diğer firmalara. Bir daha tamam bitti benim için. Turkcell'in harici bitti ama Turkcell de e, fiber internette yeterli hızı sağlayamıyor. Bazen sağlıyor, bazen sağlayamıyor. Gidiyor geliyor.
O yüzden e, böyle bir sıkıntı olmaması için ne yapacağız? Madem internet hızımızı e, geliyor gidiyor bilmem ne yapıyor falan filan. En mantıklı burada ne kalıyor? Kamera çözünürlüğünü düşürmek. Canlı yayınlarda sıkıntı olmasın diye. Ve eğer ki altı yüz kırk p'de hiçbir sıkıntı olmazsa demek ki ne yapalım? Biz e, haddimizi bileceğiz. Yüksek hızlı internet kullanmayacağız. Ama yarın öbür gün çok ciddi parayı buldum. O zaman internet hızını bin megabit'e çıkartırım. Çok yüksek hızlı olur. E, düşse bile diyelim ki yirmi yirmi beşin altına düşmez. yüz vaat ediliyorsa yirmi beşin altına düşmesi yetiyor zaten. Ama bazen beşin altına düşüyor. Upload, yükleme. beşin altına düştüğü zaman internette küt jetali donuyor. O zaman ne anladım o işte? Şimdilik parayı bulmadığımıza göre o zaman ne yapacağız? Şey yapacağız. Ama bir de şöyle bir şey. Şimdi bende bin megabit internet var. Sende <laughs> var işte diyelim ki elli megabit internet. Bu sefer e, senin internet hızın aşırı düşük olduğu zaman bu sefer benim internet hızımın yüksek olması da bir şey ifade etmeyebiliyor anladığım kadarıyla. Onu da göreceğiz. Denemiş olacağız. Ben şimdi para bolken bin megabit internet faturası bana koymaz. Şimdi ben diyelim ki define buldum. İşte ayda şu anda iki yüz elli üç yüz lira falan ödüyorum internette. O zaman da işte bin beş yüz lira ödesem. bin beş yüz lira bende para bolsa koymaz ki bana. Ama benim internet hızımın yüksek olması, senin internet hızın fazla olmasa da sana faydası oluyorsa, önemli olan e, canlı yayının yapanın internet hızıysa o zaman bin megabit internet alınır yani. Ama şu an için yani canlı yayınlardan <laughs> milyon dolar kazanmıyoruz yani biz. Hatta canlı yayınlara ücretsiz danışmanlık yapıyorum. E, dolayısıyla ne yapıyorum? Jetali insanlar unutmasın diye yapıyorum. Şimdilik e, gelirim yüksek olmadığı için bin megabit e, internet hızı beklesin. Ama nedir? yüz otuz bir T L webcam aldım. Ne aldım? Bu sefer yedi yüz yirmi p'yi altı yüz kırk p'ye düşürüyorum. Bu sayede ne olmuş olacak? İnternet hız ihtiyacı düşmüş olacak. Bir de böyle deneyelim. Eğer ki bu baktın ki çok güzel işe yarıyor, o zaman ne ala memleket. Olay bu. Ne ala memleket. O zaman ne yapacağız? Parayı bulana kadar e, düşük hız e, internete devam. Ama parayı buldum. E, bin seksen p kamera koydum. Nasıl olsa internet çok hızlı ya. Veya yedi yüz yirmi p'yi geri aldım. Ama bu sefer karşı tarafın internet hızı beni izlemekte sıkıntı yaşatır ise ona, o zaman ne yapacağız? Mecburen belki de altı yüz kırk p webcam'e devam edeceğim ben. Hem videoda hem canlı yayında. Niye? Bu sefer de karşı tarafı düşündüğüm için. Yani karşı tarafta da donmayayım ben. Mesele o. Ama benim internet hızı çok yüksek olduğu zaman kameranın çözünürlüğü fark etmezse bin seksen p e, kamerayla ben canlı yayın yaptığım zaman çok net görüntü karşı tarafa gidiyor ise Yani benim görüntü hızı e, önemliyse, karşı tarafın hızı hiç önemli değilse o zaman ne yapacağım ben? E, bin megabit internette bin seksen p yüksek çözünürlükte çekim yapacağım. O zaman ne yapacağım? Çok uzakta bile, mesela şuraya gitsem bile, o Türk bayrağının önüne gitsem bile, oralarda olsam bile, uzak çekimler yapsam bile sizler beni çok yüksek çözünürlükte izleyeceğiniz için e, bu sefer ne olacak? Her şey çok daha kaliteli olacak. Yani e, ilerleyen zamanlarda yüz seksen p, şey bin seksen p en yüksek çözünürlüklü kamera ve en yüksek hızlı internet şu anda bin megabit. En yüksek hızlı internet ve en yüksek çözünürlüklü kamerayı deneyeceğim. Baktım ki hiçbir sıkıntı olmuyor. Kimse şikayetçi değil. O zaman ne yapacağım? Öyle devam edeceğim. Ama şu anda ben ayda beş T L verin, Jetali'yi destekleyeyim diyorum. Birkaç sefer birkaç kişi devam etti. Sonra ne yaptı? Herkes bıraktı. Oysa e, şu anda bin yedi yüz tane abonemiz var. beş T L verse, bakın tekrar hesaplıyorum. beş T L çarpı bin yedi yüz tane abone eşittir sekiz bin beş yüz lira. Benim internet faturası ne kadar? bin lira. Koymaz. Şu anda bile koymaz. Ama bunu ne yapıyor? Bunu o kadar dememe rağmen kimse uygulamadı. Ayda beş T L. Hiç kimseye koymaz. beş T L herkes verebilir. Bir ekmek parası bile yedi buçuk lira. Ekmek on lira olacak. dokuz lira on lira olacak. Ne olacak? Yarım ekmek parası. Yani insanlar yarım ekmek kopartıp jetali al sen ye demiş olacaklar. Ama bunu bile kimse yapmıyor. Bizim halkımız çoğunluğu jetali hayranları, jetali severler falan kuru kuruya seviyor. Ha tamam, birçok kişi işte liste aldı bilmem ne yaptı falan filan ama kendi çıkarı için aldı. Liste e, ben atıyorum, adam bana üç işte mesela üç yüz otuz üç T L atıyor veya işte harçlık da atıyor falan, o anlık atıyor şey tak bitti. Ama sabit beş T L verse kimseye koymaz ve jetali tam desteklemiş olacak. Ben bilsem ki sabit bana beş T L herkes verecek. Ne yapıyor? sekiz bin beş yüz lira yapıyor. Benim maaşım yedi bin beş yüz lira. Benim emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Artık jetali eskisi gibi yüksek para almıyor yani. Çünkü eskiden çalışıyordum. Çalışınca asgari ücret alıyorduk. O da yine en az ücret de. Yani asgari ücret alıyordum. Asgari ücretten dolayı ne olmuş oluyordu? Maaşım, yani gelirim oluyordu. Faturaları düşünmeyebiliyordum. Ama şimdi emekli olunca ne yapıyorum? Tamam, bazen bir yerlere gidiyorum. Harçlık falan filan alıyorum ama o işin de devamlılığı yok yani. Devamlılığı yok. Artık Jetali'nin gelirleri düştü. Ama keşke insanlar beni dinlese de sadece ayda beş T L standart ücret ödese. Ücret demeyelim de ona destek ödese. O zaman ne oluyor? sekiz bin beş yüz lira sabit gelirim olacak. sekiz bin beş yüz lira benim sabit e, sevenlerimden, izleyenlerimden gelir olsa zamanla da zaten binlerce üye olduktan sonra o rakamla çıkar. O zaman ben bin megabit ve bin seksen p kamerayla bin megabit internette Canlı yayın yaparım. E baktım ki kimse sıkıntı yaşamıyor. O zaman demek ki benim hızım önemli. Yani kişinin, beni izleyenin hızının önemi yok. Onun hızı düşse bile aşırı düşmediği sürece görüntü donmaz onda. Ama aşırı düşüyorsa o da o anki onun paketiyle ilgili falan filan yani. Olay bu. Anteni çekmez vatandaşın, öyle şeyler falan olur. Olay bu. Yani en azından benimle ilgili sıkıntı olmamış olur. Ama özellikle hobi olarak biliyorsunuz define işi yapıyorum falan filan. Ben bin seksen p kamera ve bin megabit interneti deneyeceğim. Deneyeceğim. Baktım ki hiç kimse abi bende donuyorsun demiyor. Demek ki binde bir, milyonda bir bir kişinin donduysa o anda onun işte anteni çekmiyordur. Ee, Wi-Fi üzerinden değil de e, normal mobil hat üzerinden giriyordur. Anteni çekmediği için onunla ilgili olur. O benim yapabileceğim bir şey yok onda. O zaman pencere kenarından izlesin jetali. Veya anten çeken gidip Turkcell hat alsın. Gidip de e, işte diğer hatları almasın. Telekom veya e, Vodafone almasın. Turkcell alsın o zaman. O onun sorunu olmuş oluyor. Ama maksat benden kaynaklı kimseye bir sıkıntı olmasın. Mesele bu. Mesele bu. E, ilerleyen zamanlarda inşallah parayı falan filan bulduğumuzda standart bin megabit ve bin seksen p kamera standart olacak. Ama dediğim gibi bin seksen p kamerada yani birden fazla aralarda şikayet olursa demek ki benim internet hızının yüksek olması kameranın çözünürlüğünü kaldıramıyor. O zaman ne olacak? Standart e, altı yüz kırk p'ye devam edeceğim. Bu yedi yüz yirmi p'de bile sıkıntılar yaşıyorum. bin seksen p'de devamlı donuyordu herkeste. Hep sıkıntılar yaşıyordum. Bu yedi yüz yirmi p'de bile arada bir sıkıntılar yaşıyorum. Bazı trollük olsun diye donuyor olabilir. Donuyor diye olabilir. O da yalan olabilir. Ama altı yüz kırk p'nin altına düşemem yani. O kadar da değil. Ama şimdi benim internetim bin megabit olup altı yüz kırk p e, kamerada aşırı derecede bozuk olmazsa ne yapacağım? Mecbur yayın hayatım boyunca, ömrüm boyunca, hayatım boyunca öyle devam edeceğim. yedi yüz yirmi p bile lüks olmuş olacak. Ama yarın öbür gün Elon Musk gibi biri çıktı Türkiye'de, dedi ki bundan sonra Türkiye'de internet benden sorulur. yüz yükleme, yüz e, indirme. Standart. Ben işte şu kadar paraya satıyorum ve garanti veriyorum. Hiç düşmeyecek. Hiç de çıkmayacak. Aynı standart. Hiç tık olmayacak. İşte fazla da pahalı satmıyorum dedi. O zaman zaten herkes faydalanacağı için canlı yayında Jetali'yi izlemeniz herhangi bir sıkıntı olmaz. Olay budur. Ama dediğim gibi Yani e, ayda sadece beş T L. beş T L herkes verse Jetali'nin fatura düşünme, işte çözünürlük düşünme. Eğer ki hızla ilgiliyse bu çözünürlük e, düşmesine ihtiyaç kalmıyorsa o zaman öyle bir şeye ihtiyaç kalmaz. Ama şimdilik ne yapıyorum? E, hem videolarda hem şeylerde canlı yayında fazla yer kaplamasın ve hızını düşürmesin, donmalar falan olmasın diye yedi yüz yirmi p'yi e, altı yüz kırk p'ye düşürüyorum. Ama dediğim gibi ilerleyen zamanlarda define buldum veya işte biraz daha gelirim bir şekilde arttı. O zaman bin megabit internete çıkartıp e, kamerayı da bin seksen p kameraya çıkartacağım. Baktım ki hiçbir şikayet yok. O zaman en yüksek hız, en yüksek çözünürlüklü kamera olacak. Olay bu. Olay bu. Bakalım en yüksek çözünürlüklü kamerada yakışıklı gözükeceğiz mi? Yani o zaman ne yaparım? Yüksek çözünürlüklü olduğu için biraz daha dikkat ederim kendime falan filan yani. Olay bu. O olur. Yani canlı yayınlarda çıkart, çıktığımızda biraz daha dikkat ederim. Biraz daha uzak dururum falan filan. Ama kamera olarak ne yapıyorum? Bu kamerayı kullanıyorum. Bu kamera gayet iyi. Şimdi bakın size şunu göstereyim. Kamera olarak profesyonel kamera kullanıyorum yani. Bunu bir ara kullanmayı bırakmıştım. Uyumamış mıydı? Ne olmuştu? Bir şeyler olmuştu buna. Sonradan bir daha taktım. Kamera olarak bunu kullanıyorum. Kameranın markası ne bizim bu? Rampage. Rampage. Kameramız Ram, Rampage profesyonel kamera. Rampage profesyonel kamera. Ne yapıyorum? Ben e, eğer ki sorun benimle ilgili olmasını istiyorum yani. Ama vatandaşın interneti anten çekmiyor. Gitmiş ucuz diye Vodafone alıyor. Şey veya işte Telekom alıyor. Telekom bazı yerlerde hiç sıkıntı yaşamıyor. Doğru. Ama çoğu yerlerde sıkıntı yaşıyor. Şimdi vatandaş benimle görüntülü konuşuyor. Vodafone'muş onun. Ondan sonra defineciler arıyor beni. Turkcell'den aradı. Arkadaşın cebinden aradı. Bir baktım görüntü kalitesi falan filan. Ne donma ne bir şey. Allah'ın dağında. Turkcell çekiyor. Ama bazen Turkcell'in sıkıntı yaşadığı da olur. Milyonda bir de olsa. Ama genel anlamda Turkcell daha az sıkıntı yaşatır. O yüzden aslında Turkcell'in haricinde işte e, Telekom'muş, Vodafone'muş kullanmak cimrilik olmuş oluyor. Cimrilik de iyi bir şey değil yani. Önemli olan kalite. Yani sen elli T L fazla ver, yüz T L fazla ver, kaliteli kullan. Olay bu. Vatandaş diyor abi sesin gelmiyor. Senin telefonda sıkıntı mı var? Sen gidip Telekom kullanırsan <laughs> sıkıntı senin telefonda. Ben Turkcell kullanıyorum. Benim anten full çekiyor. Sende sıkıntı var. Olay bu. O yüzden e, tavsiyem Turkcell'in haricinde bir şey kullanmayın. Ve dediğim gibi bir şekilde gelirim yükseldiği zaman, hele hele define bulduğum zaman falan internetimiz hız standart bin megabit olacak. En yüksek hız. Ve çözünürlükte sizlerde kopma olmazsa ne yapacağım? bin seksen p çözünürlüğe çıkartacağım kamerayı. Ama şimdilik ne yapıyorum? Dediğim gibi altı yüz kırk p'ye düşürüyoruz. yedi yüz yirmi p'yi altı yüz kırk p'ye düşürüyorum. Bakalım bakalım ne olacak. Baktım ki sıkıntı olmuyor. altı yüz kırk p'ye devam ve parayı bulduğum zaman bin seksen p'ye çıkartıp e, internet hızı şu anda benim yüz megabit, onu da bin megabit'e çıkartacağım. Yani on kat e, hızımızı çoğaltacağız Allah'ın izniyle. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.